Sen söyle kapanışı o zaman.
Hadi aç bakalım poşeti. Baban ne getirmiş işten gelirken sana? Yine oyuncak mı almış baban? Yine kıyamamış sana. Yine dayanamamış, oyuncak almış. Ne almış acaba? Ne aldı? Söylemiyor. Aa! Ne almış?
Ken. Ken.
Hem de sarı saçlı Ken mi almış? Ya Elif Masal, bunu uzun zamandır istiyordun galiba, değil mi?
Evet.
Güzel mi? Bakayım. Bakayım sarı saçlı Ken'e. Aa, tişörtü var. Aç bakalım, paketinden çıkart da nasılmış. Çıkarabilecek misin? Hadi yap bakalım. Hadi aç bakalım. Allah. Aa, nasıl da parçalıyor bak. Hadi hadi. Çok heyecanlıyım. Evet, oradan devam edebilirsin. Evet, güzel bir yerinden açıyorsun aslında. Ah, evet, açtı işte. Bakayım. Vay, pantolon, ayakkabı. Hemen çıkarttın ayakkabılarını. <laughs> Başka? Bakayım. Bir de ben bakabilir miyim?
Taş, ters giymiş.
Ters mi giydirmişler? Hay Allah'ım ya.
Düz.
Niye ters giydirmişler? Bakayım ters mi?
Ha, düz düz tam.
Bakayım. Bakayım bakayım ben de bakayım. Aa, ayakkabılara bak, mavi. Pantolonu. Merhaba, ben Ken. Güle güle kullan kızım.
Biliyordum.
Asel'e bir şey almadın mı babası?
Biliyordum sen olduğunu.
Ya.
Sonra.
Ha, Öykü Asel'e de sonra alacakmış. İyi bakalım. Hadi hoşça kalın.
<laughs>